TGRT Pazartesi Gecesi sineması reklamlardan sonra devam edecek.
En güzel roze.
En güzel bordo.
En güzel Havana.
En güzel şampanya. Filli boyada. Aa, bu lafı niye ben söyledim ki?
En ünlü renkler Filli Boya'da. Filli Boya.
Pedodio bebek bezinde büyük yenilik yarattı. Çift bariyer, çift koruma. Sadece Pedodio'da sızdırma problemini çözüyor. Pedodio, Türkiye'nin ilk ve tek çift bariyerli çocuk bezi.
Artık nereye gitseniz herkesin kulağı Clairol Herbal Essences şampuan olayında.
Ah, evet, evet, evet. Bana da o şampuandan getirir misiniz?
Herbal Essences.
Sayın çamaşır makinesi sahipleri, makinenizi sudaki kirecin zararlarına karşı asla riske atmayın. Çünkü kireç makinenizin en büyük düşmanıdır. Her deterjanda bir miktar kireç önleyici vardır. Fakat bu miktarlar çamaşır makinenizi kirece karşı korumaya yetmez. Her yıkamada, her ısıda Calgon kullanmalısınız. Dünyanın sudaki kirece karşı tartışmasız uzmanı Calgon'dur. Bu nedenle dünyanın tüm lider makine üreticileri Calgon kullanmanızı öneriyor. Calgon, çamaşır makinenizi ve çamaşırlarınızı korur.
Eskiden sprey deodorant kullanırdım. Ama her yana bulaşırdı. Üstelik çoğu da püf diye uçar giderdi. İşte bu yüzden yeni Lady Speed Stick kullanıyorum. Hem kuru hem de diğer deodorantlardan daha uzun süre etkili. Saatler boyu ferah ve güvenli kalmamı sağlıyor. Yeni Lady Speed Stick, 24 saat aktif koruma.
Onun verdiği benzersiz tazelik ve serinlik hissi hep sizinle. Palmolive Natural Sabun, çiçekler ve bitkilerin doğal kaynak sularıyla mucizevi buluşması. Size ve cildinize gün boyu canlılık kazandırır. Palmolive Naturals, canlılık kazanın doğal olarak.
Çok ekonomik bir paket. Yani ekonomik klik. Yani free click.
Acer Aspire 6400 bilgisayar, Microsoft Office 2000 SP, Acer 320 Scanner, İhlasnet'ten 3 yıl sınırsız internet.
Free click. Çok ekonomik bir fiyat. Ekonomik klik.
Yani free click.
Ayda 39.99 dolara 36 ay vade.
Çok ekonomik klik bir kampanya. Yani ekonomik klik. Yani free click.
İhlas Net. İnternet hepimizin olacak.
Efsanevi süt banyosunun sunduğu güzelliğe ulaşmanın şimdi yepyeni bir yolu var. Yeni Hacı Şakir sütlü sabunları. Badem sütlü Hacı Şakir, cildinizi derinlemesine beslerken sağlıklı bir görünüm ve yumuşaklık kazandırır. Hacı Şakir, saf ve doğal güzelliğin sabunu.
Hayattan zevk alanlar nasıl da belli oluyor. Akmina, en kolay içilen doğal maden suyu. Persil, fark yaratır. Sadece Persil'de bulunan mavi enerji topları tüm lekeleri çıkarır. Geliştirilmiş formülü çamaşırlarınıza parlak beyazlık kazandırır.
Örtünün beyazına hayran oldum. Bluzun yanında gri kaldı.
Persil, fark yaratır.
Yaşam alanlarına bütünüyle renkli bir bakış açısı. Bütünüyle modern, yalın, gerçek anlamda ayrıcalıklı. Hukla gerçek deri ev üniteleri. Yaşam alanlarınızın standartlarını bütünüyle değiştirin. Almanya'dan Hukla. Şimdi Türkiye'de ve sadece İstikbal Sentrumlar'da.
Bosch'tan yılın kampanyası. Soğutucular, klimalar ve çamaşır makineleri peşin fiyatına 12 taksit. Yani bir yıl sıfır faiz. Üstelik hemen teslim.
Ünlüler, hayatlarımıza renk katan inciler. Onlar yıldızlar, pırıl pırıldırlar, hep ışıldarlar. Kah yoldaşlar, kah sırdaş, kah arkadaş. Onlar ünlüler, hayatlarımızdaki güzellikler. Onlar şimdi sesleriyle telefonunuzun ucunda yanı başınızda olacaklar. Hani cep telefonunuzdaki anonslar var ya, artık o anonsları ünlülerin seslerinden duyacaksınız.
Aradığınız numarayı eksik ya da yanlış...
Şu anda bir başkasıyla görüşüyor.
Lütfen hattan ayrılmayın.
Aradığınız numara geçici olarak
Biz buna Cep Voice diyoruz. Cep Voice'u size kim sunuyor dersiniz? Bu hoşluğu sizin için kim düşündü dersiniz? Telsim.
Belki yakında başkaları da aynı şeyi yapar, Cep Voice uygulamasına başlar. Ne dersiniz? Hoş olmaz mı?
Yine yaptılar yapacaklarını.